Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün toz pembe çok tatlı bir renk kullanacağım. Örgüm için kullanacağım ilmek sayılarım 4 ve 4'ün katı artı başında 1 ve sonunda 1 olmak üzere artı 2 ilmek koyarak başlıyorum. Modelimin ismi Tavşan Kulağı ismi. Çok güzel ve çok tatlı bir model olacak. Her türlü alanda kullanabileceğiniz, özellikle yeleklerde kullanabileceğiniz çok güzel bir modelin yapılışını paylaşacağım. Şu an kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlar varsa abone olmak ücretsiz. Ücretsiz olarak abone olup yandaki zil sesinin en üsttekini tüm olarak aktif ettiğinizde paylaştığım yepyeni videolarımı kaçırmadan izlemiş olursunuz. Bana destek vermek için videomu sonuna kadar izleyip altındaki beğeni butonuna basarsanız bana destek vermiş olursunuz. Ayrıca modelimle ilgili sorularınız olursa yorumlarda çekinmeden rahatlıkla yazabilirsiniz. Bana bugüne kadar destek veren herkese teşekkür ediyorum ve bugünkü modelimin yapılışına başlıyorum.
Evet arkadaşlar, ilmeğimi attım. İlmeğim 4 ve 4'ün katı olarak attım ve üzerine 2 tane ekledim. Siz ne örmek istiyorsanız o kadar uzunluğa geldikten sonra 4'ün katı olarak ilmek atıp üzerine başına 1 ve sonuna 1 olarak kullanmak için 2 tane ekleyip modelimize başlayın. Şimdi ilmeklerimi ben attım ve ilk sıramı tersten örüyorum. Ters örgüyle bu sıramı tamamlayacağım. Modelim hem gösterişli hem de kolay bir model. Dediğim gibi her alanda kullanabilirsiniz. Battaniyelere dahi çok yakışacak güzel bir model. Bebek yeleği, battaniye, şallarda dahi kullanılabilir. İpim 4 mevsim kullanabilen opal ip. Çok tatlı bir rengi de var. Şöyle sırayı sonuna kadar ördükten sonra diğer sıraya tekrar geçiyorum. Bu sırada da ters örgü yapacağım. İlk ilmeği örmeden alıp yine ters örgüyle ilerliyorum.
Şöyle arkadaşlar iki diş olmak üzere ters örgümü yaptım. Bundan sonraki sıramda ilk ilmeğimi yine örmeden alıyorum ve düz örgü yapıyorum. Sıramın sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan düz olarak öreceğim. Sıranın sonundaki ilmeği de aldım. Çeviriyorum. Bu sıramda da ters olarak öreceğim. Buradan ters aldığımda ön taraf düz olarak örülmüş olacak. Evet arkadaşlar, düz örgülerimi tamamladım. Kamera arkasında da bir ters ve bir düz olmak üzere örgümü hazırladım. Saydığımda düz örgü sıram şişimdekiyle birlikte 6 tane olmuş oldu. Şimdi yine düz taraftan örmeye devam ediyorum. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Şimdi bir ve ikincisini sayıyorum. Şöyle açıp 2 ile 3'ün ortasından aralarından sayıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. sıraya şöyle şişimi takıp ipim arkada olmak üzere tam arasından ilmeğimi uzatarak çektim. Ve 4 tane düz örgü yapıyorum önündeki ilmeklere. 2, 3, 4. Tekrar daha önceki battığım yerden geri gelerek yine arasından ilmeğimi şöyle uzatarak şişime taktım ve 1, 2 tane ilmek saydım. Aralarından 1, 2, 3 ve 4. aradan yine ilmeğimi uzatarak çektim. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar geri gelerek bir öncekinin arasından uzatıyorum böyle. Yeterince uzattıktan sonra yine ikisini sayıyorum. Arasından 1, 2, 3 ve dördüncüden uzatarak ipimi taktım. 1, 2, 3, 4 düz örgü yapıyoruz. Bir geri gelip bir önceki aradan uzattım ve bu şekilde modelimi ilerletiyorum. Daha sonra ikisini bırakıyoruz. Arasından 2 ve 3'ün arasından 1, 2, 3 ve 4. aradan tekrar uzattım. Dördünü örüyorum. Geriye gelip aynı yerden tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Diğer sıraya geldiğimde tekrar karşınıza geleceğim. Şimdi sırayı bu şekilde tamamlayıp tekrar tersine döndürdüm. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Şöyle çevireceğim. Şu uzatarak aldığım ipim, yine bunu örmeden şişime takıyorum. Gördüğünüz gibi diğer ilmekleri 1, 2, 3 tane ve dördüncüsünü tersten ördüm. Diğer ilmeğim örmeden taktım. Daha sonra onun yanındaki diğer uzatarak aldığım ilmeğim, bunu da örmeden aldım ve kalanını tersten örüyorum. Şöyle gösteriyorum. Örmeden aldım. Diğer ilmeği de örmeden alıyorum ve ters örgü yapıyoruz. Şimdi bu sıramı da tamamladım. Örgümün ön yüzüne geldim tekrar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi şu uzatarak aldığım ilmeğimdi. Bunu alttaki ilmeğin üzerine atlatıyorum. Şöyle arasından geçirip bunu düz olarak ördüm. Yine bir, iki tanesini düz olarak ördüm. Şu ilmeği üzerinden atlatıyorum. Şöyle Ve bunu düz olarak örüyorum. Şimdi diğer ilmeğime geldim. Yine bunu üzerine atlatıyoruz ve düz olarak örüyoruz. Arasında 1, 2, bu ilmeğimi tekrar ilmeğin üzerinden atlatıyorum şöyle. Bunun altındaki ilmeğimi de içerisinden geçirip düz olarak örüyoruz. Kalanı düz olarak örülüyor. Yine ilmeği üstünden atlattım. Şuradaki ilmeklerin de düz olmasına dikkat ediyoruz. Attığımız ilmeklerin dönük oluyor çünkü. Çıkarıp ilmeğimi örüyorum. Modelimin ilk kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Örgüm bu şekilde iki ters ve iki düz olmak üzere düz örgümü yaptım. İlk ilmeğimi yine örgünün düz tarafından ilerliyoruz. Bir ilkini örmeden aldım ve iki tanesini düz yaptım. Düz ördüm. Şimdi şu aradaki deliklerden kaydırmalı olarak ilerleyeceğim. Bu aradan ipimi uzatarak aldım ve 1, 2, 3, 4 tanesini düz örgü yaptım ve tekrar aynı yere batarak yine ipimi uzattım. Daha sonra alt sırada iki tane ilmekten sonra alıyorduk. Burada yeri belli olduğu için her iki örneğin arasından uzatarak 4 tane düz örgü yapıyorum. Çok gergin yaptığımızda örgümüzü germesin diye biraz bol bırakıyoruz. 2, 3 ve 4 tane düz ördüm ve yine aynı yerden batarak uzattım. Buradan sonra önündeki diğer iki örneğin arasına batıyorum. Uzattım. 4 düz, 3, 4 düz ve yine aynı yere batarak V şeklinde örneğimi oluşturuyorum. Daha sonra diğer deliğe batıp örgümüzün başlangıcındaki gibi ilerliyoruz. Tekrar aradan alıyorum.
Ve diğer kalan üçünü de örerek sırayı tamamlıyoruz. Modelimin bu üst kısmını da koyduktan sonra son haliyle karşılaşmak üzere tekrar karşınıza geleceğim. Örgüm bu şekilde ilerleyen bir model arkadaşlar. Tavşan kulağı ismi. Diğer üst tarafı da aynı şekilde bundan sonra düz örgüyle ve ilmeğimizi çekerek ilerliyoruz. Kaydırmalı olarak üst tarafta da gördüğünüz şu aralardan motifimizi koyuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmadan izlemişseniz abone olup altındaki beğeni butonuna basarsanız da çok sevinirim. Bundan sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.